Zehirli kıta olan Avustralya'nın Tazmanya adasında bereketli bir gün. Mevlam yağmurunu yağdırırken ormana huzur hakim gibi. Ama şimdilik delikanlı ininden çıkmak üzere. Ormandaki huzur artık yerini kaosa bırakıyor. Sinir küpü uyandı. Tazmanya adasının minik canavarı, Tazmanya canavarı. Onu görünce bir dönemin çocukluk hayalleri yerle bir oldu bile. Boyundan büyük namı olan ruh ve sinir hastası bu minik canavarın sabah rutini olarak ilk yaptığı şey sinirlerini bir nebze yatıştırmak için ormana dalıp melisa ve papatya bitkileriyle ağzını çalkalamak olur. Sürekli sinirli ve öfkeli olan bizim köpüren gazoz için kavga etmek, markette sıraya girilip en yavaş ilerleyen kasayı seçmek kadar doğal ve sıradandır. Aha işte bizim deli oğlan kütükte yürürken önüne biri çıktığı için yine dellendi. Ebesine iyi dileklerini iletirken neyse ki olay çok büyümüyor. Bu minik psikopatlar tamamen etçillerdir. Gündüzleri buldukları leşlerin büllüklerini yiyerek rızıklanırlar. Yedikleri şeyin çoğu zaman hiçbir önemi yoktur. Yemek yerken bile sinirlenen bu mahlukat her öğününü sanki iftarını açıyormuşçasına gibi yer.